Merhaba. Evet. Bütün gece çalıştıktan sonra sabah eve döndüm. İşten eve döndüm. Ve az önce uyandım. Öğlen saati saat 1'e geliyor. Yaklaşık bir 2-2,5 saat kadar uyumuşum. Sabah geldiğimde Yonga da dışarı çıkmak istedi. Neferkiki biraz sonra saldım. Diğer kediler de evin içerisinde sağa sola koşturuyorlar. Ortalığı dağıtıyorlar. Bir 5 dakika kadar onları da dışarı çıkardım ama <laughs> dışarısı soğuk, hemen içeri kaçmak istediler. Tabii ilk gelen prenses oldu. Prenses eve dönünce, pencere önüne gelince içeri aldım ve diğerlerine de seslendim. Tabii bu arada Yonga da geri döndü. Neferkiki muhtemelen akşam hava karardığında dönecek. Çünkü o dışarıda olmayı seviyor, gezip dolaşmayı seviyor. Soğuğa falan da pek aldırdığı yok. Enteresan olan bu saate kadar pek bir şey yemediler. Neferkiki de bir şey yemeden çekip gitti. Yonga'nın önüne koyduğum iyice şöyle bir kokladı. Önce yemek istemedi falan. Evet, şu an yiyor.
Benim için asıl sorunu olan Yamyam. Çünkü Yamyam'ın özel bir durumu var. Yamyam hasta olduğu için Yamyam'ın düzenli olarak beslenmesi gerekiyor. Az önce kedileri dışarı salma gerekçelerimden biri de oydu. Yamyam'ın önüne koyduğum yiyecekleri. Yavru kediler büyük bir iştahla mideye indiriyordu. <laughs> Onlar için verdiğim yiyeceklere dokunmazken Yamyam'a verdiğim yiyecekleri tercih ediyorlardı. Durum böyle olunca 5 dakika dışarı salıp dikkatlerini dağıtmak istedim. Ki başarılı olmuş gibi görünüyorum. Bir hariç hepsi salonda. Umarım Yamyam karnını rahatlıkla doyurabiliyordur şimdi. Buradan göremiyorum. Koridora bakıyorum. Diğer odanın girişinde. Yamyam Yongra'da bir iki lokma bir şey atıştırdıktan sonra geri döndü. Fazla yiyemedi. Vurup kafayı yatacak muhtemelen. Evet. Evet. Yavru kediler oyun peşindeler. Canları sıkıldı belli. <laughs> Yongra'danın eve dönmesi onlar için ayrı bir neşe kaynağı olacak mı bakalım, göreceğiz. Yonga da kendine yatıp uyuyacak bir yer ayarlamaya çalışıyor. Benim biraz daha uyumam gerekiyor. Yaklaşık bir 2, 2, 3 saat kadar daha evde kalabilirim. Sonra dışarı çıkıp bankaya gitmem gerekiyor. Bankada kredi kartımı vesaireyi yatırdıktan sonra derin bir nefes alacağım. O saate kadar biraz daha şey yapmam gerekiyor. Muhtemelen saat 3 sularında falan. 3-3.30 gibi evden çıkar, işlerimi halleder, sonra geri dönerim. Evet.
O zamana kadar da işler hallolmuş olabilir. Gelirken de alışverişimi yapmam gerekiyor. Kediler için bugün de ciğer almayacağım. Evde olanları bitirmeye çalışıyorum. Fakat evde olanları da çok isteyerek yemiyorlar. Pişirerek vermeye uğraşıyorum ki bu şekilde biraz daha yemeye niyetliler gibi görünüyor. Bakalım, göreceğiz. Bir şeyler deneyeceğiz. Evet, durum bu. Evde her şey normal görünüyor. Kedileri tam yeterince gözleyebilmiş değilim. Onların iştahlarını kontrol etmem gerekiyor. Çünkü iştahsız bir kedi hasta bir kedidir. Fakat sabah hiçbirinin bir şey yememesi biraz enteresandı. Bu nedenle bir şeyler pişirip, ciğeri pişirip verdiğimde durum ne olacak? Onu kontrol etmem gerekiyor. Eğer yerlerse problem gerçekten yok. Yemeğine dikkat etmem gerekiyor. Evet, bugünlük durum bu. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.